Ve şimdi Cemal Can, Yasin ve Yunus Emre arasında oluşan bir tartışma var. Ona da değineceğiz. Ondan sonra da Barış'ın muhabbetine geleceğiz. Ama şimdi Cemal Can'ın mesela Semih izlerken anlayamadım dedi. Yunus Emre'ye dedi ki sen kimden bahsediyorsun dedi. Çünkü Yunus Emre konseyde bir laf atmış. Bizden mi bahsediyorsun? Yunus Emre diyor ki hayır senden bahsetmiyorum. Ardahan diyor ki benden bahsediyorsun, senden de. Kimden bahsediyorsun? Benden mi bahsediyorsun Yunus Emre? Yani ben de merak ettim. Murat abi seninle başlayalım. Cemal Can'la Yunus Emre arasındaki tartışma, Yasin'e giriyor tartışmaya.
Şimdi esas tartışmayla tabii ki Yasin'le Yunus Emre arasında geçiyor.
Evet, asıl tartışma orada.
Ama Cemal Can bugüne kadar mesela ben Cemal Can'ın hiç bu kadar böyle yükseldiğini veya bu tarz muhabbetlere girdiğini görmemiştim. Ama Cemal Can da artık körle yatan şaşı kalkar derler. Cemal Can da artık çocuk olayların içinde kendini buldu. Yani ne kadar sakin olursan ol Cemal Can kardeş, sen de bu denizin içine girdin. Bu denizin içine girdiğin için de diğer eğer bir balıksan mesela kefalsin diyelim, palamut, lüferi falan mecbur göreceksin denizin içinde. Görmeden yaşayamazsın. O da şimdi artık baktı ki bu olaylar çıkıyor. Bir de baktı ki konseyde Yunus Emre dönüp kendisine orada bir şeyler söylüyor. Yani ben tam onu hatırlamıyorum. Konseyde bir şeyler söylemiş Yunus Emre herhalde. Cemal Can ona alınmış ve o da diyor ki ona sen diyor konseyde diyor bizi gösterdin ne demek istedin falan diyor. O da bir şeyler diyor bizim Yunus Emre. Yunus Emre de 3 saat konuşuyor, ne dediğini anlayamıyorum ben.
Ya bir şey anlatmak istiyor ama bir anlatım problemi var çocukta.
Ha, anlatmak istiyor. Ha, anlatım problemi var. Fakat öyle de bir adam ki kardeşim, anlatsın anlatsın hiçbir şey söylemese de adamda bir şey var.
Fiziki bir güzellik var.
İnanılmaz.
Yok artık.
Yani hakikaten yani
Evet, çok yakışıklı çocuk değil mi?
Hiç alakası yok.
hakikaten çok. Aa Sema yapma.
Abi şimdi bir kadın gözü sonuçta yani.
Değil.
<laughs> Biz anlamayız bu işlerden.
Ya ilgilenmiyoruz tabii de şu ilginç, Cemal Can bir şey sordu.
Tam da bizim gözlerimizde taşıma abi.
Bu gayet normal, bu en doğal hakkı.
He. Evet.
Sonuçta ona dönerek söylenmiş. Sadece bir isim ver. Sadece bir isim ver. Ya da o an ne hissettin, kimi kastettin? Çok basit bir olay bu. Sormak en doğal hakkı. Acaba benimle ilgili bir sıkıntı mı var? Bana döndün, bana mı söyledin? Hani bu aslında Cemalcan'ın kavgalara girmesi anlamına gelmiyor. Kavgaya girmemek için kimi kastettin diye bir soru soruyor. Biraz Yunus Emre net olsa, o uzatmasa, 5 dakika 10 dakika konuşmasa, dese ki sen atıyorum Ardahan. Ardahan dönüyor, sen değil. Kızlarla arası iyi, onunla kim? Adada bilmediğimiz bir isim var. İsim söylese çok daha dik görünür.
Evet.
Mesela Yunus Emre'ye yakışıklı diyorsunuz. Tamam öyledir diyelim.
Sen niye değil dedin?
Bana ne elin adamından canım. <laughs> Allah Allah.
Hayır, elin adamına ne alakası var canım?
Ha, elin adamı da bir değerlendirme yapabilirsin.
Bir adamı gördüğün zaman mesela şimdi
Ben
Ben sarışınlardan hoşlanmıyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ'u gördüğün zaman yine yakışıklı.
<laughs>
İşte ben mesela gençlik zamanlarında Gülşen Bubikoğlu'yu sürekli izlerdim.
Bence Kıvanç Tatlıtuğ da yakışıklı değil diyormuşum.
Efendim?
<laughs>
Bence o sarışınlar bana şey
He.
Sarışın itici geliyor.
geliyor.
Neyse o tabii şeyler, zevkler ve renkler tartışılmazmış.
Renkli gözlüler. <laughs> Tabii ki öyle. Hani şöyle, hani yakışıklılığı falan değil bence.
Evet.
O yakışıklılığı varsa eğer ya da öyleyse biraz daha keskin bir dik dursa mesela Cevabını net olarak verse, çünkü gerçekten çocuk konuşuyor konuşuyor, sonuç yok.
Konuşuyor, anlaşıldı.
İsim ver ya da de ki ben o an kızdım öyle söyledim, isim de yok da takığım bu aralar de geç.
Bravo. Onu söylememesinden dolayı da Cemal de tavrını koydu.
Haklı.
Cemal de diyor ki ona, ne diyor Cemal ona? Ben diyor artık seninle diyor sadece bench'te diyor muhatap olurum. Bench dışında seninle muhatap olmam. Ben bu lafları Survivor başladığı günden beri çok duydum. Ben bir daha seninle muhatap olmam. Bir daha seninle bunları yapmam.
Ben bir daha yemem.
Ha, Cemal Can benim favori yarışmacılarımdan. Ben Cemal Can'dan şunu bekliyorum. Eğer Cemal Can bu dediğini yaparsa ben de izleyeceğim. O zaman benim başımda tam bir yükselecek Cemal Can. Çünkü diyeceğim ki bak Cemal Can sen diğerleri gibi yapmadın. Diğerleri çünkü bağırıyorlar, çağırıyorlar, birbirlerine giriyorlar. 10 dakika sonra kedi gibi oluyorlar. Aslanlar bir anda kedi gibi oluyor. Cemal Can'dan beklediğim şu. Eğer bir laf ettiysen göreceğim Cemal Can. Bunu yaparsan da benim gözümde daha da büyüyeceksin.
Cemal Can birilerinin etkisinde kalıyor mu Semih sence?
Kalmaz o.
Birilerinin etkisinde kalıyor mu derken yani Yasin falan demek istiyorsun.
Yasin'in etkisi, Arda'nın etkisi, belki Nisan'ın etkisi bilemiyorum. Yani sonuçta çok iyi anlaştığı arkadaş grubu var. Birbirlerinden etkileşimleri de çok normal. Ama mesela Yunus Emre'nin bir laf atıp ortaya senden bahsetmedim dedikten sonra ben seninle muhatap olmuyorum demesi acaba birilerinin davasını mı güdüyor orada yoksa kendi düşünceleri mi?
Aslında çok farklı tipler bunlar. Cemal Can, Ardahan ve Yasin.
Yunus Emre, Yasin.
Bunlar sosyal hayatta asla bir araya gelemeyecek tipler. Sence gelirler mi?
Yani biri Adana'da, biri
Bir yerde, hayır, bir yerde bir arkadaşlık kurma ihtimalleri var mı sence? Bana zor zor gözüküyor.
Norm yani bilemiyorum tabii şu an.
Zor gözüküyor.
Tamam.
Nerede
<laughs>
Belli olmaz
denk gelirsin?
Sana zor gibi.
canım orası.
Hayır ama zor gözüküyor.
Çok değişik arkadaşlarımız var.
Şeyle, adamların tarzları farklı.
Bu biraz asker arkadaşlığı gibi diyorsun.
Heh, bravo. Evet.
Ama askerde de seçebiliyorsun arkadaşını seçebiliyorsun.
Seçiyorsun ama bir de askerden çıkınca da o arkadaşını aramıyorsun. Öyle bir şey yok.
Bu
Ya benim bir tane asker arkadaşım var, 10 tane yok. Onunla görüşüyorum bir tek. Yani asker arkadaşı da dediğin gibi seçebiliyorsun ama bu asker arkadaşı gibi de olmadı yani. Burada mecburiyetten bir de şey, ya burada çok mecburiyetten Cemal Can'ın ben orada Yasin'le, Ardahan'la iletişim kurmaktan çok haz
tabii tabii bravo. Bravo.
Sen kaç gün askerlik yaptın?
edeceğini düşünmüyorum. Kaç gün?
Gün mü?
20 gün falan.
20 gün askerlikten bir tane arkadaş çıkar zaten.
Bizim şey
<laughs> Benim gibi 5 ay
Niye?
ya şeyi söylesene, bizim yarışmacı kardeşimin adı neydi ya?
yapsam bir 10 tane arkadaş.
Kim?
Hani yürüdü de Acun hani aldı onu yürü.
Cumali.
Ha, kim? Cumali.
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 Cumali, Cumali, Cumali.
Cumali ile bizim Hatipoğlu hiç görüştü mü sizce?
Görüşüyorlar.
Evet, evet,
Görüştüler mi?
<laughs> Devamlı görüşüyorlar.
evet. İnanılmaz.
Vallahi de helal olsun Hakan Hatipoğlu kardeşim.
Vallahi görüşüyorlar.
Ha, Hakçım
Vallahi görüşüyorlar.
Seni takdir ediyordum Hakan
kardeşliği.
Hatta
Hatipoğlu. Bir kez daha takdir ettim.
Evet, görüşüyorlar.
Sen Cumali ile eğer görüşüyorsan seni öpüyorum.
abi panoramaya başlayacağız.
Hatta
<laughs>
Hayır.
Cumali ne yapmaya kalksa Hakan'ın fikrini alır ve Hakan o konuda ona mutlaka destek.
He. Tamam, bravo.
Hakçım kardeşliği.
Bravo. O zaman demek ki bak.
Bir kere panoramadayken bir baktık Cumali buradaydı abi.
Evet.
Gelmiş ziyarete.
Tamam, o zaman şu anda Hakan Hatipoğlu kardeşim tebrik ediyorum. Neden?
Çünkü Cumali'ye yarışma boyunca hep beraber oluruz oluruz dedi. Ben de diyordum ki çıktığı zaman görmez diyordum. <laughs> Ama vallahi helal olsun, seni tebrik ederim Hatipoğlu kardeşim.
Evet, görüş. Şimdi şu mevzuya geleceğiz.
Ya bu mevzuya ben bir şey diyemiyorum. Bu mevzu yani Yunus Emre'ye ne diyeyim bu mevzuya?
Peki Yunus Emre ile Yasin atışması ile ilgili bir şey söyleyecek misiniz? Tekrardan onların dün bitmeyen bir kavgası, bugün de tekrardan bir dalaşıyorlar ya, ağız dalaşı var ortada. Bir türlü yıldızları barışmıyor. Yunus Emre de böyle bir kavga ediyor dediğin gibi abi, yani bir şeyleri söylemeye çalışıyor ama söyleyemiyor. Yasin ona göre daha iyi konuşuyor, kendini daha iyi ifade ediyor. Ben de o işin içinden çok çıkamıyorum.
Barış da aynı, Yunus Emre de aynı. Tarzları aynı. Barış çok mu güzel?
Barış'ın yine hani cümlesinin başı sonu var. Yunus Emre bazen başladığı cümlenin sonunu getiremiyor.
Çünkü Yunus Emre şöyle devam, bu kafes dövüşçüsü olduğu için çocuk devamlı darbe alıyor, darbe veriyor falan. Çocuk sinirleniyor. Sinirlenince de sözcükleri iyi kullanamıyor. Hemen yükseliyor çocuk. Yani bıraksan içinde fırtınalar kopuyor, çok belli. O yüzden kendini ifade ederken normalde mesela şurada otursa bence Yunus Emre güzel konuşan bir adam. Ben öyle düşünüyorum.